Gel abi gel abi, her bütçe yakın kar top var abi. Gel abi, burada var, koca var, gece var, top var, hop var, cop var, hop var, top var.
Selamünaleyküm abi.
Aleyküm hoş geldin kardeşim, buyur.
Abi şöyle kafa yarmalık bir tane top verin ya.
Kafa yarmadı. Ay çocuğu gel kardeşim, bak ben sana söylüyorum.
Kafa yarma. Evet abi.
Anasiken, ocak söndüren, yuva yıkan, dert açan, kafa yaran, istersen baş yapan.
Evet. Şu en sondaki ne abi?
Şu mu dayı? Bu biraz sıkıntı, bu biraz düşman götüne, biraz sıkıntılı biraz.
E, o, e, güzelmiş.
Şöyle göster şöyle.
Sıkıntı. Evet.
Yakın çekim al. Bu biraz sana pahalıya patlar. Sen ne kadar bütçen var?
Şöyle iki yüz lira sar abi ya.
iki yüz liralık ben sana ayarlayayım dayıcım.
iki yüz, iki yüz lira sana zahmet abi.
iki yüz liralık. Ben sana koyuyorum ana sikenden.
Koy abi.
Ana siken, ocak söndüren, yuva yıkan.
Evet abi.
Koy, daşlı olsun mu?
Taş da olsun abi.
Daş su da koydum.
Taş olsun abi.
Allah bismillah.
Ço çocuğum hoca abi.
Pardon, hepsini koydum abi.
Hepsi olsun abi.
Dur abi.
Hah. Tarçın ne abi ya bir de?
E, aynen daha iki yüz alıp.
Maşallah.
Tamam oldu kardeşim. Bunu yapayım. Nakit mi şeyim, kart mı?
Kart abi.
Kart mı olacak dayıcım? T R.
İban atsam abi.
Tamam şöyle.
Söylüyorum abi.
Ama şey tam açıklama. Elden alınan borç.
Tamam abi.
Biliyorsun sıkıntılı. Yaz.
Tamam abi.
T R altmış üç seksen altı dokuz.
T R altmış üç. Evet. Evet.